Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik aşk dolu kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yeni paylaşımları siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli YouTube kanalımızın izleyicileri. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.